Arkadaşlar merhaba, YouTube'u bekliyorum. Zoom üzerinden yayın yapıyorum. Entegre çalışıyor onlar. YouTube'u da açayım, orada bir sıkıntı olmadığından emin olalım. Çünkü bazen konuşuyorum konuşuyorum. YouTube'u bekliyorum. Tamam, bir sorun görünmüyor. Okey. Çünkü bazen oldu, bazen başıma geldi. Böyle anlatıyorum anlatıyorum, bir bakıyorum otuz dakika geçmiş, bir bakıyorum YouTube ses yok. Yani sıkıntı olmuş. O yüzden kontrol ediyorum, biraz zamana mal oluyor ama hakkınızı helal edin. Evet, e, bir şey var. E, bir arkadaşımızın yorumu vardı. E, yorum şu. İki ay önce yapılmış bir yorum. Cevap verdim mi vermedim mi hatırlayamadım. Verdiysek de bir daha vermiş oluruz. Ee, Emine Hanım e, demiş ki network marketing işimizde kişisel gelişimin önemi ile alakalı püf noktaları söyleyebilir misiniz? Kıymetli tecrübelerinizden istifade etmiş oluruz. Şimdiden teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ediyorum gündem yaptığınızdan dolayı e, Emine Hanım. Şimdi bununla ilgili arkadaşlar birkaç not da aldım ben. Onları da şey yapmayalım, gözden kaçırmayalım. Tamam. Okey. Şimdi e, temelde e, network marketing doğrudan satış işi, ürün ya da sistem işi değil aslında. Temelde bakarsanız insan işidir. Ve insanın kendisi e, kendisini yani kendisi gelişmeden kurmuş olduğu, inşa etmiş olduğu hiçbir sistem büyüyemez. Prensip bu. Jim Rohn. E, Jim Rohn takip edin. Yani e, şeyde YouTube'da çok sayıda videosu var. Onun sözüdür. Diyor ki geliriniz kişisel gelişiminizi geçemez. Ee, onun sözü diye hatırlıyorum, yanlış bir şey olmasın ama galiba onundu. Ya da eğer değil başka birisinize yorumlar kısmına da yazın arkadaşlar. Ama o veya bu kimin olduğu da çok önemli değil. Ee, ama şey önemli, yaklaşım önemli. Geliriniz kişisel gelişiminizi geçemez. Kişisel dönüşümünüzü e, geçemez. Yani e, o kadar e, büyütebiliyorsunuz gelirinizi e, şeyde e, bu hayatta. Network marketing'de de öyle. Şimdi insan arkadaşlar iç dünyasını inşa ettiği oranda dış dünyasını inşa eder. Yani psikolojide e, olan şeydir bu. Bir adeta bir kural gibi bir şeydir. Yani zihninde çözemediğin hiçbir şeyi hayatında çözemezsin. Yani bir kişi içsel çatışmalarını çözmeden dışarıda başarıyı kalıcı hale getiremez. Yani başarıyı başlatamaz ve kalıcı hale getiremez. Birçok kişi e, doğrudan satış işine başlarken hedef koyar ama e, kısa süre sonra motivasyonu düşer. Sebebi yani teknik bir eksiklik değildir. Psikolojik bir dirençtir. Temel, temel sebebi bu. Yani bil, e, zihnin, bilinç, zihnimizin şeyi ne derler? Bilinçaltımız E, başarının e, sorumluluğundan arkadaşlar korka, e, korkar. Bu yüzden insanlar çoğu zaman başarısızlıktan değil, başarılı olmaktan korkarlar. Bunu da bir not alın bir yere. Yıllar önce duymuştum ben bunu. Başarılı olma korkusu denilen bir korku da varmış insanın içinde. E, bir düşünün bakalım. Yorumlar kısmına da yazın. E, sendeki korku nedir? Acaba başarılı olma korkusu da var mıdır işin içinde? Yani sadece başarısız olma korkusu mu? Düşünmek lazım. Ne, e, doğrudan satış işi e, kişiye arkadaşlar sadece para kazanmayı falan değil, öz disiplin, ne diyelim sabır, öz farkındalık, e, efendime söyleyeyim e, kararlılık, duygu yönetimi, bunları da öğretir. Yani e, bu iş bir kendini tanıma süreci diyebilir miyiz buna? E, inanç konusuna burada biraz değinmek istiyorum. En büyük psikolojik kasımızdır inanç. Yani kişisel dönüşümün, kişisel gelişimin özünde inanç kasını büyütmek var, onu geliştirmek var. Çünkü insanın davranışlarını e, yöneten şey bilgi değil, inançları yönetiyor. İnanç dediğimiz şey adeta bir şey gibidir. Yani termostat, hani odada termostat vardır ya, işte kombiyi ayarlar falan oda sıcaklığını, termostat gibi. Yani kendini e, atıyorum işte yirmi dereceye mesela işte inanmışsan kırk derece bilgi alsan bile bir süre sonra yeniden yirmiye düşersin. Yani o termostatın ayarlandığı yer yirmidir. Yani ayarladığın yer yirmi. O yüzden doğrudan satış işinizde e, birinin, bir insanın gerçek sınırı bilgi düzeyi değildir. Kendisine olan inanç düzeyidir. Yani bu işte e, kişisel dönüşüm, kişisel gelişim, ben yapabilir miyim sorusunu ben yaparım, e, ben yaparım arkadaş cümlesine e, dönüştüren süreç. Kişisel gelişim bu. Ve e, bu dönüşüm süreci tabii ki bir günde olmuyor. Yani her gün böyle mikro düzeyde de olsa e, adımlar atarak gerçekleşen bir süreç. Arkadaşlar bir günde olmuyor hiçbir şey. E, insanlar ürünü değil, senin psikolojik durumunu satın alırlar. Karşındaki insan senin sözlerini değil, senin enerji seviyeni okur genelde. Nörolojik olarak beynimizin ayna nöronlar denilen nöronlar var. Yani karşısındaki insanın duygusunu bilinç dışı bir şekilde kopyalayabildiğimiz bir mekanik bu. Yani ayna nöronlar deniyor. Eğer senin içinde belirsizlik, korku, tedirginlik, güvensizlik varsa, inançla ilgili eksiklik varsa, karşındaki insan bunu hisseder.
Bakın, hisseder. O bile bilmez. Sebebin ne olduğunu bunu düşünmez. Hisseder. Bilinçaltından bilinçaltına bir iletişim şeklidir o. Ve ondan sonra bir bakmışsın, ben bir düşüneyim. Abi e, işte bunlar bana göre değil. Ne bileyim, benim daha iyi bir fikrim var falan filan. Yani e, takımınıza katılmaz. Sizin e, vizyon yolculuğunuzun, yolculuğunuzun bir parçası olmaz. O yüzden kişisel dönüşüm sadece bilgi edinmek değil. Enerjini yönetme sanatı. Sabah kalktığında hangi duygu frekansında olduğunu e, fark etmek, işte günün enerjisini belirliyor orada. E, bazı insanlar vardır sabah e, sabahın gelmesini istemez, günün gelmesini istemez. Neden? Yani yeni bir gün demek onun için yeni bir şeydir. E, Yeni bir çalış, yeni bir yeni bir zorluk demek. E, yapıyoruz, olmuyoruz işte arkadaş. Olmuyor bir türlü. Duygularının sürekli olarak tekrar ettiği bir gün anlamına gelir. Ee, bazı insanlarda da tam tersidir. Uyku uyuyamaz. Bir an önce gün ışısa da e, işimize koyulsak e, şeyi vardır, enerjisi vardır. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Kararlılık dediğimiz şey bulaşıcıdır ama kararsızlık da bulaşıcıdır, unutmayın. E, şimdi dirençle e, başa çıkmanın bir psikolojisi var. Biraz ondan bahsedeyim. E, başarılı insanlar başarısız olanlardan daha az hata yaptıkları için değil. Hatalardan hatalardan sonra daha hızlı toparlanma süreci yaşadıklarından dolayı, yani daha hızlı toparlanırlar. Farkı yaratan da budur zaten. Başarılı olan insanları başarılı kılan şey. Ee, bu bir şeydir arkadaşlar. Yani bir ismi varsa bunun herhalde dayanıklılıktır buna. E, buna dayanıklılık deniyor. Doğrudan satışta da e, insanın reddedilme korkusu ile e, e, yani yüzleştiği bir şey, e, durumdur şey. E, doğrudan satış işi, reddedilme korkusu. Yüzleşiyorsun bununla. Bir insanın e, egosuna en çok dokunan şeylerden bir tanesidir. Reddedilme. Kim? Bana sen hayır dedin. Sen bittin oğlum falan böyle. İçinizden böyle şey yaparsınız. Ne derler ona? Böyle bilenirsiniz falan. Ama işte o reddedilişler arkadaşlar, yani kişinin özgüven kasını büyüten şeyler, ağırlıklardır. Nasıl ki işte kollarınızı şey yapıyorsunuz, ne bileyim işte çeşitli hareketler var spor salonlarında falan, böyle şeyde fitness salonlarında. Ee, ne, ne, neye maruz bırakıyorsun kas sistemini? Dirence maruz bırakıyorsun. Direnç. Her bir reddediliş o şeyi büyütüyor. İşte o ağırlık gibi düşünün. Ee, bir insanın özgüveni e, dış dünyanın e, dış dünyanın göstermiş olduğu o tepkilere dayanabilme kapasitesiyle doğru orantılı. Özgüveninizi geliştirir. Dirence karşı e, şey uygulamak, e, enerji uygulamak, devam etmek, görüşmelere devam etmek. Kişisel gelişim de işte bu kapasiteyi ne yapıyor? Bu kapasiteyi büyütüyor. Yani e, eğer sen kendini biliyorsan, ne yaptığını biliyorsan, nereye doğru da gittiğini biliyorsan, neye hizmet ettiğini biliyorsan, bunun farkındaysan, bunu her daim kendine de hatırlatıyorsan, bir saniye bile bu aklından zaten çıkmıyorsa, reddedilsen bile burada şey yapmaz, yani seni sarsmaz yani o reddedil-, reddedilişler. Çünkü şunu bilirsin, e, reddedilen kişi sen değilsin aslında. Hazır olmayan bir zihin reddedilir genelde. Ve birçok insan önündeki en büyük engel birçok insanın e, dış dünya değil aslında. Kendi iç dünyası, kendi iç sesi, dış sesler değil. Ya olmazsa, ya kimse almazsa, ya komik duruma düşersem, ya şöyle olursa gibi olasılıkları düşünmeye başlarsınız ya böyle, işte sizi aşağı doğru çeken şey olur. Bu cümleler bilinçaltı virüsleridir. Bilinçaltının virüsleri. Kişisel gelişim, kişisel dönüşüm çabanız bu iç sesleri susturmayı değil, dönüştürmeyi öğretir. Yani ya olmazsa yerine ya olursa demeyi öğrenmek gibi bir şey. Kişisel dönüşüm böyle bir şey. Ya olur mu? Ya kimse almazsa çevremden, ya kimse almazsa, ya, ya alırsa, ya dönüştürmek gibi bir şey. Ee, bu işte arkadaşlar, e, sabah kalktığınızda işte e, aklınızı, zihninizi tıpkı nasıl işte duş alıyorsunuz, dişlerinizi fırçalıyorsunuz, temiz tutma çabanız varsa dişlerinizi nasıl temiz tutmaya çalışıyorsunuz. Kazanmanız gereken en temel becerilerden bir tanesi aklımızı, zihnimizi, duygu durumumuzu temiz tutmak. Ve bu mesai gerektiriyor. Tıpkı dişleri fırçalarken nasıl bir mesai e, gerekiyorsa, tıpkı, tıpkı işte vücut temizliğini yaparken nasıl bir mesai gerektiriyorsa, aklımızı, zihnimizi de temiz tutmak ve orayı çöp döktürmemek, orayı kirletmemek, kir, e, kirlenmesini engellemek de bir çaba istiyor. Bir mesai istiyor. E, bunu bilin. Yani e, sıfır mesaiyle falan olmuyor bu işler. Çünkü negatif düşünceler farkında olmadan zihninizi kirletir. Zihinsel enerjinizi emer. Bir liderin görevi, her biriniz, bu videoyu dinleyen, bu işi yapmak isteyen, yapmaya niyet eden vesaire, e, her birimiz, her biriniz bir lider adayısınız. Büyük bir lider adayısınız. Ve bir liderin görevi sadece insan yetiştirmek değil, enerjiyi yönetebilmektir. Duygu durumunu yönetebilmektir. Liderleri diğer insanlardan ayıran en önemli şey budur.
Ee, yurdumuz işgal edildiğinde arkadaşlar, işgal edildiğinde e, kitapları okuyorsunuz, işte atıyorum Atatürk'ün Nutkunu okuyun mesela. İşte memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş vesaire falan. O mevcut durumu anlatıyor. Yani bir okuyorsun diyorsun ki Allah'ım nasıl nasıl olacak yani, nasıl kurtulabilir bu memleket buradan? E, fakat e, orada işte deha şey liderliğin dehası devreye giriyor. O duygu durumunu yönetebilmek. Ne demiş biliyor musunuz arkadaşlar? Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey. Tebessüm ediyor bir anlamda ve diyor ki e, kendi aralarında anlaşmazlık çıkacak diyor. Birbirlerini güçsüz duruma düşürecekler. Çünkü paylaşamayacaklar diyor. Paylaşım kavgası çıkacak aralarında diyor. İşgalci e, ülkelerin kendi aralarında. Yumuşak karınlarından bir tanesi bu. İşte İstanbul işgaline e, karşı verdiği tepki, ilk cümleyi hatırlayın. Geldikleri gibi giderler. Yani bu işte bunun gibi bir şey. Yani e, herkes bunun tersini öldük, bittik, yandık, bittik, gitti, memleket gitti, buraya kadarmış falan derken gerçek bir lider, eğer sen de öyle, e, şeyde de doğrudan satış işini yönetirken de öyle, duygu durumunu yönetebilmek. Herkes olmaz artık buraya kadarmış, e, kimse almıyor. Efendime söyleyeyim. İnsanların zaten yeterince bu tarz işlere karşı şeyi var, ne derler ona, işte ön yargısı var falan deyip kenara çekilmek çok kolaydır. Ee, gerçek liderler, gerçek liderler daha farklı. Ve önümüzdeki dönemde de arkadaşlar göreceksiniz. Kendi şirketinizde, başka şirketlerde yeni yeni e, liderler, liderlik mekanizmaları, yeni yeni organizasyonlar e, ortaya çıkacak. Yani lider liderlik böyle bir şey. Sadece insan yetiştirmek değil, enerjiyi yönetebilmek. Birçok kişi doğrudan satışı liderlik işi olarak görür salt ama çoğu e, lider liderlik yap başkalarına liderlik yapmaktan önce kendisine liderlik etmeyi atlar genelde. E, gerçek liderlik önce kendi duygularını, kendi düşüncelerini, kendi davranışlarını e, yönetebilmektir. Yani bunu bu esasa dayanır. Kendisine liderlik edemeyen birisi başkasına da liderlik edemez. Ona ilham kaynağı olamaz. Psikolojik olarak e, liderlik arkadaşlar iki şeyden oluşur. Unutmayın bunları. Bir, e, duygusal kararlılık. Tamam, yani zor zamanlarda dahi merkezde kalabilmek. Mevcut hayat şartlarına karşı, mevcut şartlara karşı, mevcut duruma karşı dimdik bir duruş, duygusal kararlılık ve e, ne diyelim e, enerji tutarlılık. Yani her gün aynı motivasyonu e, canlı tutabilmek. Hani ölmek üzere olan motivasyonu canlı tutabilmek. Suni teneffüs bilmem ne şudur budur kalp masajı falan filan. Bir gün daha işin içinde kalabilmek. Bir gün daha.
Ee, ve bunların hepsi, ve bunların hepsinin temeli işte o kişisel gelişime, kişisel dönüşüme dayanıyor. Toparlayacak olursak eğer, yaptığımız iş, network marketing işi, doğrudan satış işi, sadece bir ürün, ürün satalım vesaire işi değil. İnsanın kendi potansiyelini keşfetme işi, kendi sınırlarını keşfetme işi, kendi kapasitesini, direnç kapasitesini, efendim kas, güç, dayanıklılık kapasitesini test etme alanı. Ee, temelde bir keşif, kendi potansiyelini keşfetme ve para dediğimiz şey bu keşfin bir yan ürünüdür aslında. Ee, bir kişi bu işte büyümek istiyorsa önce aynaya bakmak zorunda. Çünkü o aynada gördüğü kişi hem sorundur, sorunun ana kaynağıdır, hem de çözümdür, çözümün ana, ana kaynağıdır. Kişisel gelişim, kişisel dönüşüm çabası, kitaplar, eğitimler vesaire, kamplar, online eğitimler, bunlar seni değiştirir, dönüştürür. Sen değiştiğinde çevren değişir, etrafın değişmeye başlar. Çevren değiştiğinde ticaretin büyümeye başlar. İşin büyüdüğünde, ticaretin büyüdüğünde hayalin gerçeğe dönüşür. Doğrudan satış aslında bir ticaret değildir. İnsanın kendi içindeki diğer kişiyle e, mücadelesidir. Daha da sadeleştirelim. İnsanın kendi içindeki liderle tanışma, onu daha yakından tanışma yolculuğudur. Herkesin kendi içindeki o liderle tanışma yolculuğudur diyebiliriz. Ee, Emine Hanım, umarım e, faydalı olmuştur anlattıklarım. Ee, yorumlar kısmına arkadaşlar e, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Eğer e, görüşlerimi merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yani tecrübeme başvurabilirsiniz. Şu konuyla ilgili ne düşündüğümü falan sorabilirsiniz. Bilmiyorum. Yani e, yorumlar kısmına değerlendirmenizi olumlu, olumsuz lütfen yazın. E, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı hatırlayın. E, bu ve bunun gibi videoları izlerseniz eğer ben ve benim gibi insanların benzer videolarını YouTube algoritması size daha fazla önerir. O yüzden dolayı bu kanalda haşır neşir olmak e, şeydir. Yani sizin menfaatinizedir. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.